Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan.
Bugünün anlam ve önemi neydi? Niye bugün böyle bayraklar, marşlar, biz bir aradayız?
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olduğu için.
Harikasın. Bu bayramı kim bize armağan etti?
Atatürk.
Evet, atamızı çok seviyoruz.
Çok keyifli. Bu özel günde HAVA-İŞ sendikamız sayesinde burada bulunduğumuz için çok mutluyuz. Milletimizin iradesi bugün ve onlar geleceğimizin yıldızı.
Etkinliğimiz çok güzel, çocuklar için düşünülmüş, ayrıntılar çok ince, bulunduğumuz ortam çok güzel, çok kaliteli. Böyle bir günde bir arada olabilmek gerçekten çok güzel.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Çok mutluyuz. Hava da güzel. Eski 23 Nisan coşkusunu yaşamış olduk sayenizde. Teşekkür ederiz. Çok güzel bir etkinlik oldu.
Bu birlikteliği çok önemsiyoruz. Kalbi birlikteliği her şeyden daha çok önemsiyoruz.
Kesinlikle.
O yüzden bir arada kuvvetli, inançlı bir şekilde yola devam ediyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Aynen. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi eğlenceler.
Kolay gelsin.